Edirne'nin Keşan ilçesinde ablasından emanet aldığı otomobille kaza yapan ehliyetsiz sürücü Görkem Cemal Candemir ile yanında bulunan iki arkadaşı yaralandı. Olay dün akşam saat 23.45 sıralarında Yeni Mahalle'de bulunan Radyolink yolunda meydana geldi. 16 yaşındaki Görkem Cemal Candemir ablasının yeni aldığı 59 DN 685 plakalı otomobili ödünç alarak aynı yaştaki arkadaşları İlkay Tırnak ve İlkay Sarıçan'la birlikte gezmeye çıktı. Görkem Cemal Candemir idaresindeki otomobil, Radyolink yolundan Belkop yönüne seyrettiği sırada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak yol kenarındaki toprak bankete çarpıp yan yattı. Kazada sürücü Candemir ile araçta bulunan İlkay Tırnak ve İlkay Sarıçan hafif şekilde yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulansla Keşan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazada yan yatan ve motor kısmından dumanlar çıkan otomobil ise itfaiye ekiplerinin müdahalesinin ardından otoparka çekildi. Kaza sonrası çevreye saçılan bira şişeleri ise dikkat çekti. Görkem Cemal Candemir'in emanet alarak kaza yaptığı otomobili ablasının aynı gün satın aldığı öğrenildi. Polisin kazayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.